Hoş geldiniz. Ben düğün gurmesi Melike Başak. Düğün organizasyonlarının başarılı bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için davetli sayısının net olarak belirlenmesi büyük önem taşır. Bu noktada LCV hizmeti hem çiftlere hem de organizasyonu planlayan ekiplere birçok avantaj sağlar. İşte düğünde LCV yaptırmanın başlıca avantajları. Bunları konuşuyoruz, başlıyoruz. Şöyle iki taraflı başlayalım. Birincisi, LCV hizmeti düğüne katılacak davetli sayısını önceden bilmenizi sağlar. Böylece gereksiz masraflardan kaçılır ve ihtiyaç duyulan hizmetlerin planlanmasını sağlar. İkincisi, bütçe kontrolü. Katılımcı sayısını bilmek, yiyecek, içecek, oturma düzeni, hediye paketleri ve diğer detaylar için harcanacak bütçeyi optimize etmenize yardımcı olur. Üçüncüsü ve en önemlisi bence mekan düzeni. Davetli sayınıza uygun bir oturma düzeni hazırlamak, mekanın kapasitesini verimli bir şekilde kullanmanıza olanak tanır. Fazla ya da eksik masa düzeni gibi sorunlar ortadan kalkar. Dördüncüsü, hizmet kalitesi. LCV yaptırmak misafirlere ayrılacak olan hizmetin planlanmasını kolaylaştırır. Örneğin yemek servisleri ya da şehir dışından gelen misafirleriniz için yapılacak olan otel rezervasyonları katılımcı sayısına göre düzenlenir. Beşincisi, en sevdiğim bölüm, stresin azalması. Son dakika sürprizleri yok. Beklenmedik aksilikler yok. Kimlerin geleceğini bilmek düğün öncesi stresinizi azaltır ve daha rahat bir hazırlık süreci geçirmenizi sağlar. 6. Davetlilerle iletişim. LCV hizmeti böylelikle davetlilerle erken bir iletişim kurmanızı sağlar. Bu da özel taleplerin ya da ihtiyaçların erkenden belirlenmesine yardımcı olur. Yedincisi, hem cebinize yararlı olacak, hem cebinizi koruyacak, hem de çok seveceğinizi düşündüğüm bir madde, israfa son. Net bir davetli sayısı yemek ve diğer ikramlardaki gereksiz israfın önüne geçer. Bu da aynı zamanda çevre dostu bir düğün yapmanıza katkı sağlar. 8. Olması gereken, LCV bir düğünde varsa o düğünü oldukça profesyonel gösterecektir. Bu da misafirlerinizde olumlu bir izlenim bırakacaktır. Kısacası özetle LCV yaptırmak düğün planlamanızın birçok aşamasında kolaylık ve tasarruf sağlar. Davetlilerinizin katılım durumunu önceden öğrenerek hem unutulmaz bir düğün hem de stressiz bir hazırlık süreci geçirebilirsiniz. Eğer bu tarzda yapmayıp kendiniz bir LCV düzenlemek istiyorsanız, bunu nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız onu da bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Çokça öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.